Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sportoto beşinci hafta programıyla karşınızdayız. Ee, güzel bir bülten var. Milli maçlar var. Temsilcimizin, milli takımımızın maçı var. Ee, buradan da programa başlamadan önce milli takımımıza başarılar dileyerek e, programı açalım. Ee, çok sayıda on dört bilen olmuş. Geçen hafta bana yazdılar, biz on, on üçte kaldık e, Spor Toto'da. Yine kendi grubumuzdan bir kardeşimiz yazdı ve sizlerden çok sayıda, YouTube'da takipçilerimizden çok sayıda mesaj yorum aldık. on dört e, bilenler bayağı sayıda. E, on beş bilen var mı bilmiyorum. Şu an için bana böyle bir bilgi ulaşmadı. Umarım vardır. Umarım on beş bilen bizden olmuştur. E, tabii sizler alıyorsunuz, işte çifte şans belki daha fazla ekliyorsunuz. Belki bizim gözümüzden kaçan bir noktayı siz yakalıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. İşte on dört on beş geçen sene böyle olmuştu. Geçen sene biz on dört bilmiştik. E, grubumuzdan bir kardeşimiz bir değişiklikle on beşi bilmişti. Hatta bir kardeşimiz de yine Barcelona maçıydı. Hiç unutmuyorum. doksan artıda atılan golü iptal edilmişti. İptal edilmese o kardeşimiz de yine on beş yakalayacaktı. E, bence on beşi de yakalayacağız. Fazla sürmeyecek. Genelde on iki, on üç, on dört bandında gidiyoruz biliyorsunuz. E, umarım on beş bilen bizden olur diyerek e, dilerseniz <coughs> programımızı açalım. Değerli dostlar, ilk mücadelemle de başlayayım. Sportoto birinci mücadelemiz Türkiye-Ermenistan karşılaşması. Ee, tekrar buradan millilerimize de başarılar dileyelim. Ee, burada milli takımımızı ben bir adım önde görüyorum. Yalnız e, program öncesi şöyle bir kadroları son kez incelediğimde hani benim beklentimi biraz karşılayamadı. Ee, şöyle ki ben bazı yani oynamasını düşündüğüm oyuncular kadroda göremedim. Ee, ilginç bir maç olacak. Burada Türkiye dokuz puana sahip. Hani bir maç daha kazandığımızda on iki puan yapacağız ki yani matematiksel olarak gruptan çıkmayı garantileyeceğiz. Ermenistan bu deplasmana e, beraberlik için geliyor. Onlar da puan durumunda ikinci sıradalar. E, elinden gelen e, geldiği kadar bir beraberlik kovalayacağını düşünüyorum. Kapanacağını düşünüyorum Ermenistan'ın. Hani burada bir Türkiye galibiyetini yazdım. Ne olur ne olmaz diye de hani bir kadro kadroyu da açıkçası ben enteresan buldum. İzleyeceğiz. Maçı izleyeceğiz. Umarım temsilcimiz kazanacaktır. Hani biri yazdım. Türkiye galibiyetini yazdım. Bunun yanına da bir sıfır ekledim. Hani kötü senaryo ne olur ne olmaz. Sportoto'da da sürprizi bilelim, en azından bir sürpriz çıkacaksa da. bir ve sıfır buradaki benim değerlendirmem oldu değerli dostlar. Geçelim ikinci maçımıza. Slovakya Portekiz'i ağırlıyor.
Burada bir Portekiz beklen, galibiyeti beklentim var. Yalnız Slovakya şu ana kadar oynadığı maçlarda bir beraberliği var. Diğer maçları galip geldi. Tabii oynadığı takımlar ya Bosna Hersek falandı. Şimdi Portekiz ile oynayacaklar. Bu maç yani maçın ağır favorisi Portekiz. Burada bir galibiyetini bekliyorum. Yalnız yine bir sıfırı da eklemek istedim. Burada tekten almak isteyenlere iki olarak öneririm. Bir sıfır da ekledim. sıfır ve iki seçeneğine gittim. Slovakya Portekiz mücadelesi için. Geçelim üçüncü karşılaşmamıza. Azerbaycan, dost kardeş ülkemiz Azerbaycan Belçika'yı ağırlıyor. Önceki maçlarda da iddaa programlarında da sıkça söyledim. Azerbaycan'da bir düşüş söz konusu açıkçası. Hani ileri hücum hattı eskisi kadar çalışmıyor. Geride çok boşluklar bırakıyorlar. Bu da çok gol yemelerine neden oluyor. Tabii zor bir maç Azerbaycan açısından. Belçika, formda bir Belçika var. Burada iki diyeceğim. Değerli dostlar, çifte şans kullanmadım. Bir Belçika galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Buradaki tercihim direkt iki yönünde. Geçelim dördüncü mücadelemize. Estonya İsveç'i ağırlıyor. Ee, burada ne kadar İsveç'i galibiyete yakın da görsem Estonya yer yer sürprizler yapabilen bir takım. Hani bir sıfırı da eklemek istedim açıkçası. Hani burada tekten değerlendirmek isteyenlere iki olarak öneririm ama ben sıfırı da ekledim. sıfır ve iki tercihine gittim Estonya İsveç mücadelesi için. Geçelim beşinci mücadelemize. Ukrayna İngiltere'yi ağırlıyor. Ee, İngiltere müthiş gidiyor. Yani bu hızının ben hız kesmeyeceğini düşünüyorum Ukrayna karşısında da. Ukrayna'da da biliyorsunuz bir düşüş hakim söz konusu. Bence ziyadesiyle zorlanacaklardır. Burada da bir İngiltere galibiyeti bekliyorum. Direkt iki dedim. Çifte şans kullanmadım. Tabi dileyenler en azından hani yüksek bütçe ayıranlar da bir çifte şans da deneyebilir ama benim tercihim burada direkt iki yönünde. Geçelim altıncı karşılaşmamıza. Romanya İsrail'i ağırlıyor. Şöyle baktığımızda bir beraberlik kokuyor açıkçası bu mücadele. Hani taraflardan biri kazanırsa da sanki bu şu özellikle son performansa dayalı konuşuyorum. Ee, İsrail hani yüzde elli bire kırk dokuz biraz daha bir tık daha önde diyebilirim. sıfır ve iki seçeneğini burada sizlere önereceğim. Ee, bir beraberlik veya bir deplasman galibiyetinin çıkabileceğini düşünüyorum. Geçelim diğer karşılaşmamıza. yedinci mücadelemiz Spor Toto'da Finlandiya Danimarka'yı <coughs> ağırlıyor. Çok pardon. Ee, burada bir Danimarka galibiyeti beklesem de e, Finlandiya yer yer sürprizler, beraberlikler alabilen bir takım. Hani bir sıfırı da eklemek istedim açıkçası. sıfır ve iki seçeneklerine gittim. Buradaki benim değerlendirmem bu yönde değerli dostlar. <coughs> Çok pardon. Geçelim sekizinci mücadelemize. Karabağ, Karadağ Bulgaristan'ı ağırlıyor.
Burada evinde bir Karadağ galibiyeti izleyebiliriz. Ee, yalnız Bulgaristan'da hani bir beraberlik için gelecek e, bu deplasman en kötü. Hani ne olur ne olmaz bir sıfırı da ben ekledim açıkçası. Dileyenler direkt bir de değerlendirebilir ama ben bir ve sıfır e, tercihine gittim. E, Karadağ Bulgaristan mücadelesi için. Geçelim dokuzuncu karşılaşmamıza. Arnavutluk Polonya'yı ağırlıyor. E, Polonya'yı ben beğeniyorum. Güzel de oynuyorlar. İşte bir Çekya karşısında biraz bocalamışlardı ama e, bu deplasmanda Arnavutluk'tan bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Hani çifte şans burada değerlendirmedim. Maç sonu direkt iki olarak değerlendirdim. Benim değerlendirmem bu yönde. Geçelim onuncu mücadelemize. Litvanya Sırbistan'ı ağırlıyor. Değerli dostlar, hani Litvanya önceki programda da anlattık. Spor Toto programlarında, iddaa programlarında anlattım. Litvanya'da bir düşüş var. Yani hani tamam Litvanya zaten iyi bir takım değildi ama daha da bir düşüş söz konusu. Burada Sırbistan maçın favorisi bence kazanacaktır. Yalnız biz çifte şans da eklemek istedim bu mücadelede. Ne olur ne olmaz. Yani bir sürpriz çıkacaksa da buradan kaybetmek istemem açıkçası. sıfır ve iki seçeneklerini değerlendirdim bu mücadelede de onuncu karşılaşmamız Litvanya Sırbistan mücadelesinde sıfır ve iki tercihini değerlendirdim. Geçelim on birinci karşılaşmamıza. İrlanda Hollanda'yı ağırlıyor. Burada ben de herkes gibi bir Hollanda galibiyeti bekliyorum. Yalnız İrlanda e, sürprizlerin takımı İrlanda. Hollanda'da e, biraz yani çok zayıf rakibine karşı üç sıfır galip gelse de Fransa'ya karşı dört sıfır mağlup oldular. İnişli çıkışlı bir grafikleri var. Hani bir sürpriz çıkabilir mi? Olabilir. Burada sıfır ve iki tercihine gittim. Hollanda galibiyetini tekten almak isteyenlere direkt iki olarak önereceğim. Yalnız ben sıfırı da burada kullanmak istedim. Benim tercihim sıfır ve iki seçeneği oldu İrlanda-Hollanda mücadelesi için. Geçelim on ikinci mücadelemize. Letonya Galler'i ağırlıyor. Ben bu maçı bir beraberlik maçı olarak görüyorum. Yalnız tekten değerlendirmek istemedim. Hani bir galibiyet, galip çıkarsa da burada Galler olabileceğini düşünüyorum. Galler'i galibiyete yakın görüyorum. sıfır ve iki. Buradaki benim değerlendirmem oldu. Beraberlik çıkabilir veya bir Galler galibiyeti izleyebiliriz diye düşünüyorum. Geçelim on üçüncü maçımıza değerli dostlar. İzlanda Bosna Hersek'i ağırlıyor. İzlanda kuzey ülkeleri biliyorsunuz evinde daha farklı oynuyor. Burada Bosna Hersek'in işi biraz zor. Bir beraberlik koparmaya çalışacak Bosna Hersek bu deplasmanda.
Bunu başarabilirler mi? İzleyip göreceğiz. bir ve sıfır. Buradaki benim değerlendirmem oldu. Bir İzlanda galibiyeti izleyebileceğimizi, kötü senaryoda en kötü bir beraberlik çıkabileceğini düşündüğümden ötürü bir ve sıfır seçeneklerini sizlere önereceğim değerli dostlar. Geçelim on dördüncü mücadelemize. Uruguay Şili'yi ağırlıyor. Burada her ne kadar Uruguay'ı ben galibiyete yakın görsem de Şili'de puan almaya müsait bir takım. Hani bir deplasman galibiyeti beklemediğim için bir ve sıfır tercihlerini burada e, ön plana çıkarmak istedim. E, bir ve sıfır buradaki benim tercihim. E, ya beraberlik ya da ev sahibi galibiyeti izleyebileceğimizi düşünüyorum. Ve son mücadelemiz Spor Toto on beşinci karşılaşma Brezilya Bolivya'yı ağırlıyor. Burada hiç çifte şansa gitmedim. Bir Brezilya galibiyeti yazdım. Direkt bir olarak değerlendirdim. Hani bütçesi yüksek olanlar da bir sıfırı da yanına ekleyebilirler değerli dostlar. Benim değerlendirmem maç sonu bir yönünde. on beşinci karşılaşmamız için Brezilya Bolivya mücadelesi için. Evet değerli dostlar, bir solukta hızlı hızlı anlatmaya çalıştık. beşinci hafta Spor Toto programıyla karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.